Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Roblox kaleden kaçış oyunu oynayacağız. Şu kalenin bekçilerine bakın. Vay be. Maşallah var. Ablacığım aç kapıyı. Hadi. Ya seni mi bekleyeceğiz biz ya? Bir kapıyı açacaksın. Oğlum kapıya tırman demedi. Kapıdan çık çık. Dostum üzgün görünüyorsun. Evet anladım seni, canın sıkkın. Ama çok yapacak bir şey yok. Sen ne yapıyorsun? Lan ben niye ölüyorum ya? Tövbe. Saçmaladık iyice. Maksimum. Ablacığım çekil ya, çekil ya. Size bakım derken iki defa öldüm zaten. Heh. Çık, ben kaçar. Hoppa. Hop. Hoppa. Sizi bekleyeceğim la ben. He? Sizi bekleyip derken. İşim gücüm yok. Sizlerle uğraşıyoruz ha. Amca ne haber? Oha ölmeden kaçabilirsek. Bak sinirlendim, kırdım her yeri, gördün mü? Birader nasıl bir vurduysan ters tombala kaçtım. Geliyor musun arkamdan? Yok gelme. Koş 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 koş. Daha bir merdiven yapar bir insan. Biraz teknolojik olur kardeşim ya. Nefes nefese kaldı. Koş koş koş. Kaç merdiven? Oğlum bunu yapaya düz rampa yapsaydınız. Ne haber bro? Sarı anahtar. Belediyemizin altın anahtarını, kapısını size veriyoruz. Ha ha ha. Ne yapayım la ben? Ablam çekil ablam. Çekil ablam. Ölmeye, ölmeye, ölmeye geldik. Hoppa. Ablacığım sen de orada mısın? Neyse. Biz gidelim, sen sonra bizi takip et. Çekil oradan. Lan oğlum her vuruşta tomba. Niye bana taklaştırıyorsunuz ya? Ayıptır, günahtır, yazıktır. Adana neyim? Karşıyım, ne haber? Adana'dan karşıyım. Açtım lan kapıyı. Hadi aç. Bak Türkiye bak, illa beni bekleyecek bak. Tamam dur ben açarım be. Hızlı ol karşıyım. Hızlı ol karşıyım. Yoksa açılıyor burası. Oğlum lan durun. Bak ya. Teker teker gelin lan. Aha bir kişi daha. Lan. Sen orada kal. Oho. Aa aradan geçtik.
Ama bir daha geçtik. Aha da bir daha geçtik. Geçtik. Kurtulduk kapanlardan. Kapan beni kapmayın. <laughs> Gıcık esprimizi de yaptık. Ya arkadaş siz bir bitmediniz be. Vallahi bitmediniz be. Oğlum yukarı lan, yukarı yukarı. Gel buraya lan. Lan. Benim karakterim beni dinlemiyor. Merhaba dostum. Ne diyorsun? Heh. Param vereceksin, altın mı vereceksin? Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun? Bana kaçış yardım edeceğine yok abone ol falan. Tövbe tövbe. Kaç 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 kaç. Ya en sevdiğim an. Böyle patırt diye ölmek. Dur lan zıplayacaksın. Geldiysen yalan sporsun. Evet. Zıplayalım. Zıplayalım. Ben orayı boşluk görmemiştim. Ben orayı boşluk görmemiştim bro. Nereden geldik ya? Geldiğimiz yeri de şaşırdık ha. Bu kadar olamaz ya. Bu kadar olamaz ya. Tek elle çıkıyorum. Tek elle. Oğlum. Düzgün tutursana. Ne haber canım? Ne haber kardeşim? Evet neredeyiz? Gene ölüm çukuru. Ne olmuş orada? Bak hele korkuyorum. Kangur ettiniz lan bizi. Vallahi billahi kangur ettiniz. Alt tarafı bir kaçacağız ya. Ben Altar'ın oğlu Tarkan olarak bizi mahvettiniz be. Yediniz bitirdiniz bizi. Dostum ben gidiyorum, kendine iyi bak. Bir yerden çık, bir yerden in. Dönme dolap sanki burası. Oğlum saray lan burası, saray saray. Yıkacağım lan bir şeyler yapmayla alakalı. İn lan in hadi. Kaptan Sparrow. Tayfa güverteler lan. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Yavaş yavaş yavaş. Düşme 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 kalk. Vallahi kalktık. Odunları toplayın, kışın yakacağız. Lan. Oğlum. Hı, kafasını sallıyor. Herhal. Hadi gel. Gel oğlum. Kaç kaç kaç.
Şuna bak. Adamcağızı yemi yediniz mi, ne yaptınız lan? Hadi beni yakala. Nereye gittin lan? Şşt. Yukarı çıkıyoruz. Hani asansör yoktu? O kadar merdiven yapacağınıza lan şöyle güzel bir asansör yapsanız kralınız da yorulmaz. Kraliçeniz de yorulmaz. Mahkum muyuz lan biz? He? Arkadaşım. Neyse, umarım bir şeyler olmuştur. Gelmeyin 2 dakika. Lan niye geçemiyoruz burayı ya? Karşım ne oldu gene? İşte tamam. Gelmeseler. Yürüyerek geçtim. Madem zıplanmıyor. Al. Abicim bak, iskelet abi, abi diyorum, saygı duyuyorum. Bir beni bir rahat bırakır mısın? Bak ya nasıl öldürdüler pataküte. Gelen gelirler mi? Baba arkamdan benim. Kapı yok mu? Kapı yok mu? Geçtim. Geçtik, geçtik, geçtik. Hayır. Lan o ne lan? Lan oğlum yürüyün gidin lan. Kendi başınızı yiyin lan. Aha beni kovalıyor. Vazgeçti. Vazgeçti, vazgeçti, vazgeçti. Aa, oyunu bitirdik herhalde. Bakayım ne diyorsun karşıyım? Bir at üzerine oturuyor. Kanyondan daha fazla yol al. Teşekkür ederim dostum. Gel oğlum. Şşt lan. Nasıl bineceğiz? Hayt be. Altar'ın oğlu Tarkan. Dık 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 dık. Atıl kurt. Hani kurt nerede? Aa ben sürüyormuşum lan atı. Ne at bölümüydü ya, bizi mahvetti. 60 bilmem neymiş. Ha bir sen eksiktin be baba. Bir sen eksiktin be amcam. Ne yapacağız? Ha.
Evet. Artık çıkalım ya şu ızdıraptan. Vallahi bıktık artık ya. Şuna bak. Altlardan mı koşmadık, oradan mı zıplamadık, lavlardan mı geçmedik? Hah, burada da dur ha. Yeni bir şenliğe katıl bizi. Kılıç alabiliyor muyum? Arkadaşlar sizde kılıç var ama bende bir şey yok. Aha, bir şey yapmadılar. Hayret. Görünmez adam mı oldum lan ben? Her yere asansör var. Bu merdivenlerde asansör yok. Anamızı ağlattınız. Çık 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 çık. İn in in. Aha. Burada ne var? Bir bakayım. Ben merdivenden yukarı mı çıksaydım acaba? Evet, ne diyeceğim kardeşim? Dragon ateşiniz görün. Her zamankinden kapakla mı? Her zaman kapakla. Allah razı olsun. Kaçsak? Ama vay be, kurtulduk. Ben hazır değilim şu anda. Ejderha amca. Sen bir ateşe at da. Biz ondan sonra kaçacağız. Haydi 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 gidelim haydi haydi. Ne oldu lan kerkenes? Altından geçtim. <laughs> Lan! Akıllı olun oğlum, biz nerelerde savaştık. Ejderhaları geçtik. Size uğraşacağız bir de. Ejderhalarla savaştık. Lavlardan atladık. 3 tane kişiye eyvallah çekeceğiz. Sonuç? Ulan gene mi aksiyon be? Ulan gene mi? Lan bitmedi lan şu. Ha. Ha, gel vur vur vur. Aa, lan sen nereye? Adam arkamdan zıpladı. Bu kadar hıncı olamaz. Ayıp be. Nereye gideceğiz? Bak gel abi, açıktan bir 50 TL çalışır. Vallahi beni bırak ya. Beni bir bırak ya. Beni bir sal artık ya.
Haha. Geçtik. Geçeriz anam. Geçeriz babam. Da. Da. Ya ne oldu be? Hayır. Ah. Karşım sen ne diyorsun? Bir yürüyeyim bakayım. Yükseklerinde kazanarak tüm mücadeleleri gidin. He oldu. Atlayacağız mı? Evet. Tamam da. Arkadaşım. Öldüm. Evet hele şükür geçtik ya. Bu nedir ya? Bir sürü sıkıntı, stres. Bir kaçamadık. Evet. Biz de artık oyunu bitirdik. Hatta burada bir gösteri bile verebilirim. Biz geçtik. Herkes bizi dinlesin. Evet karşımlarım. Ne haber? Ne haber dostlarım? Ne haber karşılarım? Yuhu! Kaykayımız bile var. Bu şekilde mi kaçtık? Yuhu! Kaykayla gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Oyunu bitirdik. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın.